Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de bu ayki potm hakkında konuşacağız ve bu haftaki haftanın takımı paket açılımı yapacağız. Video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle bu ayki potumumuz Ocak ayı potumu olacak arkadaşlar. Hani hangi oyuncu gelecek ve ne zaman gelecek? Şimdi zaten Potm her ay gelen bir etkinlik ve her ayın ikinci haftası salı günü gelen ve cuma gününe kadar olan bir etkinlik arkadaşlar. 3 gün sürüyor. Karşılığında bize hani Potm oyuncusu veriyor. İlk Potm oyuncusu 90'lık Lig 1'den Volland'tı. İkincisi 91'lik Bruno Fernandes. Premier Lig'den gayet iyi bir karttı. Şimdi 3. potumumuz da gelecek. 9 Şubat'ta, yani salı günü gelecek arkadaşlar potumda. 3 gün sürecek, onu da söyleyeyim şimdiden. Şöyle baktığımız zaman Lig 1'den geldi ve Premier Lig'den geldi. Sırada 3 lig kaldı arkadaşlar. Bundesliga, Serie A ve La Liga. Şimdi şöyle baktığımız zaman hani diğer ligler de var ama öncelikle bu 3 ligden gelecek ve ondan sonra diğer ligler gelecek diye tahmin ediyorum. Şöyle 3 ligimiz vardı. İtalya, Almanya ve İspanya. Yani ben İtalya ile Almanya'nın geleceğini düşünmüyorum. Çünkü hani La Liga'nın geleceğini düşünüyorum. Şöyle bir şey var. La Liga'nın mesela niçin gelecek? Oyunda La Liga oyuncuları çok az. Yani o yüzden bu potumda La Liga oyuncusu gelebilir. Yani şöyle siz de görmüşsünüzdür. 92'lik Frenkie de Jong gelebilir arkadaşlar veya hani Santifor gelirse Suarez gelebilir ve Sevilla'nın Santifor'u El Nesyri gelebilir. Yani bu Ocak ayının potumu yani La Liga'dan gelecektir. Orta saha gelirse kesin olarak %90 Frenkie de Jong, forvet olarak da ya Suarez ya da El Nesyri gelebilir. Ama La Liga'dan gelecektir arkadaşlar. İlerleyen potumlarda da İtalya ve Almanya'dan gelecektir. Bu videonun sonlarına doğru da kart tasarımları yaptım. Görebilirsiniz onu da videonun sonunda. Şimdi biz haftanın takımına geçelim. Paket açılımları falan yapacağız. Umarım zarar etmem. Bu haftaki yani haftanın takımı en iyi. Haftanın takımı, onu söyleyelim. 12. hafta ilk 11 oyuncuları. 89'luk en yüksek reytinge sahip oyuncu Muhammed Salah. Özellikleri de gayet iyi. 96 hız, 90 şut, çevikliği, hızlanması gayet iyi arkadaşlar. Hani biz de paket açacağız. Animasyonu çıkarsa gayet iyi olabilir. Şöyle paketlere gelelim. Şöyle 250.000 coins'likten açalım. Şöyle ilkini açtım. Umarım Salah falan gelir. İlk oyuncu Bamford. Zaten ilk de çıkmadı. Gelmez yani. İkinci paketimiz bir elit gelirse iyi olur ama vermedi yine.
Wolf'u verdi 77'lik. Hiç de olsa Chiellini'yi çıkartalım. Hızlıca bastım. Umarım elit çıkmıştır. Buno'u çıktı en yüksek. Dördüncü paketimiz. Şu an galiba zarardayız. Aynen. Çok kötü zarar oldu bu. Salah çıkarsa iyi olur dediğim anda çıkmadı arkadaşlar. Yani bu video bu şekildeydi. Kanalıma abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.